Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün 28 Kasım 2022 Pazartesi. Haftaya müthiş bir haber turuyla başlıyoruz. Daha önce anonsunu yaptığım devlet yardımlarından biri vakti geliyor. Kim, nasıl ve ne zaman alacak bu desteği ayrıntılarını vereceğim. Arkasından bir alarm haberim var kısa ve sonra Türk Hava Yolları isyanınızı duydu mu? Kısa bir cevabı var ve ardından bir konuğum olacak. Yeni iş alanları belki peşinde koşanlar ya da iş arayanlar, ufkunu genişletmek isteyenler, ilginç konuğum Montreal'den burada stüdyomda olacak. Şimdi İrep Çakır'la Türkçe Haberler başlıyor. Daha önce yayınlarımda aslında bahsettiğim tek seferlik ek kira yardımı. Evet, şimdi ona geldi sonunda. Çünkü Canada Housing Benefit sonunda geliyor. 500 dolarlık tek seferlik ve bir ek ödeme, ek destek olarak yapılacak olan bu yardımdan yaklaşık 2 milyon kişi faydalanacak. Vergiden muaf bu 500 dolarlık tek seferlik yardımdan faydalanacak 2 milyon kişinin içinde misiniz? İçindeyseniz neler yapacaksınız? Hemen söylüyorum. Öncelikle bakalım 15 yaşından büyük olmanız gerekiyor başvurabilmek için ve Kanada'da mukim olmanız gerekiyor. Yani primary residence olarak adresinizin Kanada olması gerekiyor ve bunun da Aralık 2022 itibariyle böyle oluyor olması gerekiyor. Kayıtlı olmalısınız bir Kanada resident'ı olarak, mukim olarak. 2021'de vergi beyanınızı yapmış olmanız gerekiyor ve eğer varsa eşinizin aile olarak, yani aynı evde yaşıyorsanız eşinizin de 2021'deki vergi beyanını yapmış olması, sunmuş olması gerekiyor. Ve bu beyanda aile başına gelirinizin 35 bin dolar ya da altında, eğer bireysel olarak başvuruyorsanız da kişisel gelirinizin de 20 bin dolar ya da altında olması gerekiyor ve bu gelirin %30'unu da kira olarak, kira bedeli olarak harcadığınızı göstermeniz gerekiyor. Şimdi bütün bunları yaptığınız zaman, bunları eğer bu kural, bu koşullara uyuyorsanız o zaman işte başvurular için tarih var artık. 12 Aralık 2022. 12 Aralık günü itibarıyla Kanada hükümetinin resmi sayfalarından bu başvurunuzu yapabileceksiniz 500 dolarlık ek kira yardımı için. Yeniden özetliyorum. 2021 vergi beyanınızı yapmış olmanız gerekiyor. Kontrol edin. Kira sözleşmenizin elinizde net ve açık olması gerekiyor. Buradaki bilgilerin doğru olması çok önemli ve adresinizi, yani Resident olduğunuz, yani mukim olduğunuz adresi net bir şekilde göstermeniz gerekiyor. Bu arada mülk sahibinin ismi ve irtibat numaralarının da bu başvuruda net bir şekilde olması gerekiyor. Sonra ne yapacaksınız? Sonra CRA My Account var değil mi? Yoksa da burada hesabınızı açmanız gerekiyor. CRA My Account'ta eğer Direct Deposit, yani doğrudan para yatırma, hükümetin size yatırabileceği sistem şeklinde de açıksa bundan sonra başvuruyu 12 Aralık itibariyle yaptıktan sonra paranızın bu 500 dolarlık ek ödemenin vergiden muaf ek kira yardımının hesabınıza yattığını görebileceksiniz. Hızla ilerliyorum haber turumda. Kanalizasyonda grip alarmı diyorum. Bakın Ontario ve Quebec'te, Quebec başta olmak üzere tabii ki sağlık sistemindeki büyük sorunu ve tıkanmayı sürekli anlatıyorum. Sayılarla nereye nasıl varılacak, hastanelerdeki durum ne? Özellikle çocuklarda grip, influenza ve RSV, yani Respiratory Syncytial Virus. Bunu artık biliyorsunuz değil mi? Bunlar işte ilaç yokluğuyla da birleşince özellikle ailelerin, çocuklu ailelerinde kabusu oldu bu durum. Şimdi bu durumda Ottawa'yı hatırlayacaksınız. Kanalizasyondan Covid'i görme sistemini ilk olarak oturtan kentti Kanada genelinde. Arkasından bu uygulama diğer kentlere de yayıldı ve kanalizasyondan yapılan ölçümlerle sağlık sistemine aslında bir veri sağlanıyor. Burada şu andaki sistem çok ilginç bir şey gösteriyor. Atılması gereken adımları da gösteriyor tabii ki. Gene Ottawa özelinden söyleyeceğim. Ottawa'da şu anda kanalizasyon yapılan ölçümlerde aslında Covid rakamlarının hiç de sıkıntılı olmadığını, ortanın altındaki bu zamana kadar göre bütün hani istatistiklerde baktığınızda ortanın altında seyrettiği gözüküyor. Ancak kanalizasyon şimdi grip alarmı veriyor. Yani kanalizasyonda grip alarmı var. Tabii ki bu da net bir şekilde şu andaki Kanada'daki sağlık sistemini tıkayan durumu gösteriyor. Bir tarafında kanalizasyon ölçümlerinde bile görünüyor ki şu anda grip baş belası, tabii ki mevsimsel ama bunun üzerine hani çocuk ilaçlarının da sıkıntısı yokluğu eklenince oldukça büyük bir sorun olmuştu. Şimdi önümüzdeki hafta hükümetin zor işte özel bir şekilde yeniden toplu olarak ithal ettiği çocuk ilaçları, pediatrik ağrı kesiciler, ateş düşürücüler de raflardaki yerini alacaklar. Çünkü hükümet, daha önce de söyledim, İngilizce, Fransızca etiketleme sorununu da çözdü. Önümüzdeki hafta raflarda yerini bulacaklar. Bu arada geçen haftaki yayınımdan bir tanesinden hatırlayın. Ottawa'nın en büyük okul grubu School Board, okul kurulu kavga, dövüş, işte maske yasağını getirmek üzere bir toplantı yapmıştı ve polis müdahale etmek zorunda kalmıştı. O toplantı polis müdahalesiyle bölünmüştü. İşte o toplantıyı sonunda yeniden yapabildi Ottawa ama buradan maske zorunluluğunun okullara getirilmesiyle ilgili karar çıkmadı.
Maske zorunluluğu onaylanmadı. Bu Ottawa tarafından haber. Hemen sizi Alberta'ya uçuruyorum. Çünkü Alberta bu konuda çok kritik bir yasa çıkardı. Yani aslında bu Alberta hükümetinin Provincial Government Regulation'ı, öyle söyleyebilirim. Burada Alberta artık diyor ki bir adım daha öteye atıyor. Yani bu iş okul kurullarında falan onaylanacak ya da oylanacak, tartışılacak bir konu değil. Ben yukarıdan bu işe bakıyorum dedi Alberta hükümeti ve okulların maske zorunluluğu getirebilmesini yasakladı. Hiçbir okul Alberta'da maske zorunluluğunu getiremez dedi. Bütün bunun içine de Catholic Board'u, Frankofonları, ondan sonra özel ve charter okullarını hepsini koydu. Ve bu aslında bütün okul öncesinden 12. sınıfın sonuna kadar bütün sınıfları kapsayacak bir şekilde bu yasağı getirdi. Yani neyi yasakladı? Okulların maske zorunluluğu getirebilmesini bir eyalet yönetmeliğiyle yasaklamış oldu. Şöyle bir şey sadece koruyor. Eğer diyor kindergarten ve okul öncesi sınıflar ve eğer bir hastane içinde, bir hastane düzeneği içinde bir okuldan ya da sınıftan bahsediyorsak o zaman belki istisnalar getirilebilir ama bu kenardadır. Bunun dışında Alberta hiçbir okula ve okul kuruluna maske zorunluluğu getirme hakkını vermiyor diyor. Bunun bir üstünde sadece eğer Alberta'nın Halk Sağlığı Kurumu gerekli görür ve salgın nedeniyle yeni bir önlem olmak zorunda kalırsa, böyle bir resmi açıklama yaparsa ancak o karar okul kurullarına ya da okullara da eğer Alberta hükümeti isterse bir belki yeniden maske uygulamasını getirme kapısı açabilecek. Onun dışında Alberta bunu yasalaştırdı. İlginç bir şekilde devam ediyor. Eyvah, ben burada. Oo, bir dakika, buna daha geçmeden önce söylüyorum. Şimdi evet, gelmişiz bile. Nereye biliyor musunuz? THY isyanınızı duydu mu? Hatırlayacaksınız. Geçen bahardı Turkish Voice of Canada burada Kanada'nın Türkçe Sesi'nde de sizlerden gelen onca istekle birlikte bir kampanya başlatıldı. Bir ekip Türk Hava Yolları'nın seslerini duyurmak istiyordu. Çünkü Kanada'dan Türkiye'ye doğru düzgün fiyatlarla, hak ettikleri adil fiyatlarla diğer birçok ülkeye giden uçaklarda olduğu gibi, aslında Türk Hava Yolları uçaklarında olduğu gibi adil fiyatlarla uçmak istiyordu. Sesinizi bu imza kampanyasıyla da duyurmaya çalışmıştınız. Tabii ilginçtir. Söylenen insanların sayısı bu konuda imza atanlardan çok daha fazlaydı. Ama buna rağmen THY acaba isyanınızı duydu mu diyeceğim bir şey oldu. Ve kısa süreli de olsa farklı bir Bir kampanya başlattı. Hemen bunun duyurusunu size yapmak istedim bu bültende. Bir aile indirimi getiriyor Türk Hava Yolları Kanada çıkışlı uçuşlarda %30 oranında, %30'luk bir aile indirimi. 7 Mayıs ve 10 Eylül arası, 7 Mayıs 10 Eylül 2023 Kanada çıkışlı uçuşlarda olacak bir aile indirimi şansı sunuyor Türk Hava Yolları. Ancak bunun için biletinizi 28 Kasım 4 Aralık 2022 arasında almanız gerekiyor. Çok kısa bir süre var önünüzde ve bunun için de bir de promo kod yayınladı Türk Hava Yolları, TK Family CA. Bunu da bulacaksınız aslında açıklama bölümünde ve lütfen haberlerde, bültenlerde aktardığım konuların ayrıntılarına ulaşmak istediğinizde açıklama description bölümünü videonun açın. Her şey orada var. Bu kanalı nasıl destekleyeceğinizin bilgisi de var ayrıca orada. İşte bu promo koduyla da alabileceğiniz biletler Montreal, Toronto ve Vancouver'dan Türkiye'ye uçacak bütün aileler için geçerli olacak. Bileti 28 Kasım 4 Aralık 2022 tarihleri arasında almanız gerekecek. Şimdi bakın, size çok ilginç bir konuğum olacak. Şimdi burada yanımda Montreal'den ne yapıyor? Nasıl yapıyor? Ama en önemlisi de şu anda kimler için yeni bir iş imkanı var bu yeni alanda, onu konuşacağız hemen reklamın ardından. Konuğum Barun Baran, emlakçılıktan sanayi ithalatçılığına giden bir yolu anlatacak ve burada kimler için bu yeni sanayi ağında kimler için de iş imkanı var onu anlatacak. Bir de bir başka sürpriz kritik sorum olacak. Hoş geldiniz önce stüdyomuza.
Teşekkür ederim İrep Hanım. Davetiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Barun Bey, ne yapıyorsunuz?
İrep Hanım, ben yaklaşık 17 yıldır Montreal ve çevresinde emlakçılık yapıyorum. Emlak brokeruyum. Ayrıca emlak kredisine yönelik %100 Türkçe servis veren bir mortgage ajansımız var. Özellikle mortgage ajansımız son 2 yılda çok iyi bir noktaya geldi. Yaklaşık 60 milyon dolarlık bir satış volümüne ulaştık. İyi gidiyor.
Çok verimli bir alan zaten anladığım kadarıyla. Emlakçılık birçok kişinin de hayali vesairesi ama bu hayal, bu hani verimli şey yetmedi size.
Yetmedi demeyelim artık da bazı tesadüfler oldu yakın geçmişte. Uçakta bir uçak yolculuğu sırasında tesadüfi bir tanışıklık bize makina ithalatı yolunu açtı.
Bir hanımefendi, satış müdürü bir hanımefendiyle uçak seyahatinde tanıştım. Kendisi Montreal'e ilk defa geliyordu. İşte makina satışı yaptığını, ilk defa geldiğini ve tedirgin olduğundan bahsetmişti. Yolculuk Montreal'e geldikten sonra ben iş görüşmelerine yardımcı oldum. Ürün çok güzel bir üründü. Çok güzel bir üründü. Bayağı güzel satışlar oldu, bağlantılar oldu. İlgimi çekti. Daha sonra bu
Şunu merak ediyorum, yani o zamana kadar sağlam bir network'ünüz var ama sonuçta emlak işindesiniz.
emlak işindeyim tabii, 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 tabii.
Büyük bir sektör, her kanalıyla uğraşıyorsunuz ve bir anda kendinizi sanayi, üstelik de ne ağır sanayi dediğiniz bir makinalığın ithalatının Kanada'ya, Quebec'e ithalatının içinde buldunuz.
Ağır sanayi, ağır sanayide, metalde.
Hani nasıl yaptınız o geçişi? Hani bununla ilgili bir şey anlatalım diğer sorulara geçmeden önce. Hani bir iş insanı olarak kafadaki o geçiş, uygulamalardaki o geçiş nasıl olabiliyor bu kadar hızlı?
Şimdi İrep Hanım, benim inandığım bir şey var. Her arz kendi talebini yaratır. Özellikle bu resesyon ortamında bu makinaların bu kadar ilgi görmesi, daha ziyade hani Quebec biraz daha kapalı bir toplum, daha bir konservatif. Özellikle Quebec'li fabrikatörler tarafından bir ilgi görmesi dikkatimi çekti.
Kaç dolarlık makinelerden bahsediyoruz? Milyon dolarlık galiba.
Şöyle diyeyim ben size, makine aşağı yukarı 300 bin euro ile 35 milyon euro arasında değişen makineler var. Ama Kanada ortalaması genelde yaklaşık 850-900 bin euro civarındaki makineler tercih ediliyor. Tabii
Siz bir anda bir ithalat şirketi mi kurdunuz o zaman?
birdenbire şirket kurmadım. Ben yaklaşık 3 ay bir pazar araştırması yaptım birebir. Çok talep gördü. Özellikle ürünün kalitesi. Tabii bu arada ortağım Nedim Bey ücretsiz servis vermesi ve bu ülkede de servis açığının olması çok büyük bir ilgi doğurdu. Bütün görüşmelerimiz olumlu sonuçlandı. Fakat bu görüşmeler bizim daha ziyade nihai tüketiciyle yaptığımız görüşmelerdi. Tabii bunların içerisinde Bombardier, Rail Canada, Tremco gibi çok büyük kuruluşlar vardı. Daha sonra yine
Bir başarı hikayesini anlatıyorsunuz. Bir anda <laughs> bir uçak yolculuğuyla, bir tanışıklığıyla başlayıp kafa açık olunca, istek olunca.
büyüdü. Çok tabii tabii öyle de oldu. Bir de orta özellikle Kanada'nın son dönemde Çin'le yaşadığı problemler ve özellikle Türk sanayinin makine üretiminde çok iyi bir noktaya gelmesi, daha önce İtalyan ve Alman firmalara ait olan bu pazarda daha kaliteli bir ürün sunmamız, ücretsiz, sınırsız bir servis vermemiz Epey bir ilgi çekti.
Peki nasıl yapmaya başladınız? Şimdi ne yaptığınızı görebiliyoruz ama nasıl yapabildiniz?
Öncelikle üründen emin olduktan sonra çok hızlı bir şekilde tabii hani bunlar çok büyük makineler, büyük ölçekli makineler. Mesela içinde 56 ton olan makine de var. 56 ton olan çok büyük makineler. Tabii bu birebir satıştan ziyade bir bayi ağı kurmamız gerekiyordu. Şu an 3 eyalette Manitoba, Ontario ve Quebec'te bayi yapılanmasına gittik. Ve hala da ihtiyacımız var. Sürekli bir bayi arayışı içerisindeyiz.
Yani şimdi burada birincisi bir ipucu paylaşıyorsunuz bir iş insanı olarak. Hani her an sektör değişebilmek, güçlü bağlantılarınız olursa olduğunuz hem province'de yani eyalette hem de bunu bağlantıları kullanarak daha ileriye gidebilirsiniz diye bir aslında ipucu vermiş oluyorsunuz iş düşünenlere.
Evet.
Ama şimdi bir de kimler için iş imkanı var onu söyleyebiliyorsunuz.
Tabii ben öncelikle tercihim şu ana kadarki yaptığımız, şu ana kadar oluşturduğumuz yapılanmada hep kendi insanımızı tercih ediyoruz. Bunun nedenleri var. Şimdi çok teknolojik bir makine, dijital şeyde bir makine mühendisi bile bu makineleri çözmesi biraz zaman alıyor. Bir eğitim gerektiğinde biz gerektiğinde buradaki arkadaşlarımızı, satış gönüllüsü olan arkadaşlarımız, satış temsilcisi olan arkadaşlarımız gerektiğinde biz Türkiye'ye ana firmaya göndererek eğitimlerini sağlıyoruz. Aslında çok geniş bir iş imkanı var. Yani özellikle makina sektörünün, metal sektörünün içinde olan, bizim makinalarımız yoğunluğu olarak metal işleyen makineler, makinacılıktan anlayan veya satış kabiliyeti olan bütün arkadaşlarımıza iş teklifimiz açık. Ben bir makinacı değilim. Metale çok uzak bir insanım ama satıcıyım. 20 yıllık bir satış geçmişim var. Satıcıyım. İyi de sattım. Birazcık metale ve makineye yakın arkadaşların çok daha iyi satış yapacağına inanıyorum. Ve büyük kazançlar elde edeceğine inanıyorum.
Yani emlak sektöründeki satış becerinizi aslında bir anda tesadüfle açılan bir kapıda bambaşka bir sektörde hem de ithalat gibi bir sektörde
Tabii ben
nasıl bu kadar hızlı bir dönüşümü yapabildiniz? Ne var, ne kadar sürede oldu bütün bunlar?
hepsi toplam 4 ayda oldu.
İşte bunun ipuçlarını vermeniz gerekiyor şimdi izleyicilere.
Teşekkür.
Nedir? İş network'ü mü? Mesela Quebec'teki bağlantılarınız mı? Arkasındaki mindset, kafa yapısı nasıl?
Şimdi öncelikle Yaptığınız işi sevmeniz gerekiyor. İnanmanız gerekiyor. Yani her şey inanmaktan geçiyor. Yani ben çok uzak olduğum bir konuda, ya belki de en uzak olduğum bir konuda bu kadar yüklü satışlar ve büyük rakamlar çevirdikten sonra buradaki genç arkadaşlarımızın, özellikle mühendis kökenli arkadaşlarımızın çok daha iyisini yapacağına inanıyorum. Özellikle Manitoba temsilcimiz Koray Bey, o da bir satıcı, car dealer'ı ve mükemmel satışlar çıkarıyor.
Bir car dealer olarak siz kocaman milyon dolarlık hani ağır sanayi sonuçta ürünlerinin Kanada'ya getirilebileceğini söylüyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
Ve yani burada neye hakim olmak gerekiyor? Herkesin de yapabileceği bir şey değil tabii böylesine bir sanayi ithalatı. Kanada'da hangi zorluklar var?
Kanada'daki zorluk daha henüz mesela bir Türk ürünü, hani bir Alman ürünü veya bir İtalyan ürünü dediğimizde yani insanlar daha az bir şüpheyle yaklaşıyorlar. Hani bir Türk ürünü deyince önce bir kendinize inandırmanız gerekiyor. Şu an bizim gerek ağır sanayi makinelerinde gerek ambalaj sanayinde sattığımız makinalarda biz önce bir ürünü tanıtıyoruz, güven veriyoruz. Eğer hala bir soru işaretleri kalmışsa buradaki alıcılarımızı Türkiye'ye davet edip Türkiye'deki üretim tesisimizde de makine kalitesi, üretimin her aşamasını yani tamamen ağırlayarak, misafir ederek onların da inanmasını sağlıyoruz ve iyi bir netice doğuruyor. Çok talep aldı. Hani
Bombardier'den bahsettiniz.
tabii Bombardier Rail Canada, Bombardier Rail Canada zaten bizim kullandığımız makineler şu an TANAP projesindeki boruları da yapıyor.
Evet, Türkiye ile bağları olanlar projenin büyüklüğünü biliyorlardı.
Evet, tabii, tabii. Mesela bir Çanakkale Köprüsü'nün metal aksamında da kullanıldı. Tabii bunlar Kanada'ya göre çok çok büyük projeler. Hani Kanada'da daha bir tık alt düzey bir üretim söz konusu. Mesela biz kalitemize çok güveniyoruz. Kalitemizi ispat ettik ve fiyatta da hemen hemen bütün makine sınıflarımızda bir Çin fiyatının daha altındayız. Ve özellikle bu ülkenin bilmediği bir şey var. Yani bizim ülkemizde çok yaygın olup da burada yaygın olmayan sınırsız ve ücretsiz bir servis. Eğer İtalya'dan bir firma İtalya'dan bir makine alıyorsa bir aksaklıkta, bir bozulmada İtalya'dan tekniker gelecek. Ona ağırlayacak, ulaşım masrafı olacak. Burada konaklama masrafı olacak.
Ve bayağı bir yükümlülüğe giriyor. Fakat biz Kanada'nın en uzak yerine bir Alo kadar bir saatte 2 saatte ulaşma imkanımız var. Ulaşıyoruz ve ücretsiz olarak biz bu servisi veriyoruz. Bu çok büyük bir yankı yarattı. Tabii bu ürün kalitesiyle de birleşince artık tercih edilen bir marka olmaya gittik.
Burada gerçekten hani şimdi yeni ithalat alanında kimler için iş imkanı var dediğimizde bunun çok daha farklı yayılabileceğini görebiliyor musunuz?
Evet. Tabii, tabii.
Yani nasıl bir şey hayal ediyorsunuz?
Mesela özellikle Windsor merkezli bir yapılanmaya gidiyoruz. Windsor'daki yapılanmamızın nedeni oradaki sanayileşmenin daha bir üst düzeyde olması ve Amerika'ya yakınlığı. Aslında bunun yanı sıra sadece makinenin her türlü, biz ağır sanayi makinalarıyla başladık. Ambalaj makinalarıyla geliştirdik. Daha başka makina çeşitlerimiz de var, başka ürünlerimiz de olacak. Özellikle işçilik maliyetlerinin Türkiye'de ucuz olması ve üretim kalitesinin çok üst düzeyde olması sadece yani satmak için ürünü tanıtmanıza yetiyor. Benim şöyle bir avantajım oldu. Özellikle emlak sektöründe ismim sürekli döndüğü için ben kendimi tanıttığımda, birebir Quebec'te kendimi tanıttığımda ve onlara uygun avantajlı ürünlerim olduğunu söylediğimde randevu almaktan çok fazla zorlanmadım. Zaten randevu aldığınızda ürününüze de güveniyorsanız zaten işin yarısı bitmiş oluyor. Orada özellikle teknik özelliklerini. Ha bir de şey var.
Bu durumda ama sizinle işbirliği yapabilecek, birlikte yürüyebilecek kişiler size ulaşmak isterlerse de aynı şekilde randevu kolay alabilecekler mi?
Tabii tabii ben buradan bütün arkadaşlarıma sesleniyorum. Özellikle Türkiye'den gelen arkadaşlarıma sesleniyorum. İstedikleri zaman ulaşabilirler. Gerekli bilgiyi kendilerine veririm. Hiç çekinmesinler. Baştan sona kadar firma olarak hep arkalarındayız. Destek olacak. Ve
Burada bir büyük ufuk görüyorsunuz çünkü ve hem Türkiye'nin hem de Türkiye kökenli herkesin burada yer alabileceğini, pastanın büyük olduğunu vurguluyorsunuz.
evet, evet, evet. Tabii evet. Buradaki yine bizim büyük avantajlarımızdan birisi de mesela her üretim kolunda makinalarda çeşitli modifikasyonlar isteniyor. Hani bir normalde bir paketlenmiş bir ürün değil. Mesela Türkiye'de bu modifikasyonlar, değişiklikler daha hızlı, daha pratik hemen dönüştürülebiliyor. Bu en fazla birkaç günlük bir süre alıyor. Fakat diğer rakip firmalara baktığımızda bir Almanya'da, bir İtalya'da veya bir Fransa'da aylar sürüyor bu modifikasyon ve çoğu zaman da yapamıyorlar. Üretim bandını değiştirmek zorunda kalıyorlar. Ama Türkiye'de bu konuda yani gerçekten artık çok ileri bir noktaya gelmişiz. Ben özellikle bu sektörün içine girdikten sonra ve Türkiye'deki tesisleri de gezdikten sonra Çok daha net gördüm ki bütün dünya ortalamasının bir tık üstündeyiz diyebilirim.
Farklı bir ufuk koyuyorsunuz ortaya.
Evet.
Bir şeyi merak ediyorum.
Tabii.
Siz konuşurken, kendinizi anlatırken hep yarı Türk, yarı Kürt bir iş insanıyım. Yarı Türk ve yarı Kürt'üm diyorsunuz. Şunu merak ediyorum. Böylesine bir hani kimlik özellikle vurgusu yapmanızın Kanada'da iş dünyası, yaşam, çalışmak vesaire bütün her açıdan baktığınızda nasıl bir etkisi var? Bir özelliği var mı?
Şimdi İrep Hanım, şu şekilde ben her şeyden önce kendi insanımızı çok seviyorum. Kürdüyle de, Türküyle de. Herkese yakın olmak istiyorum. Herkesi kucaklamak istiyorum. Ben ilk geldiğim dönemlerde, Kanada'ya ilk geldiğim dönemlerde özellikle benim adımdan ve soyadımdan dolayı çeşitli yanlış anlaşılmalar oldu. Ben hem bunu ortadan kaldırmak için hem de herkese ne kadar yakın olduğumu gösterebilmek için bunu sık sık dile getiririm. Ben buraya geldiğimde hiç kimseyi tanımıyordum. Şu an telefonumda yaklaşık 6200 numara kayıtlı. Bunun 5500'ü bizim insanımız. Hepsiyle iş yaparak tanıştım. Ve artık bir müşteri ilişkisi dışında benim çok çok yakın bir arkadaşlık bağım var. Ben bu olayı çözdüm kabul ediyorum. Bir Egeli arkadaşımın düğününe gidip zeybek de yapıyorum. Ben bir Kürt halayında halaybaşı da olabiliyorum. Özellikle benim vurgulamak istediğim şey, hani bu kadar hani gurbet dediğimiz bir noktada, uzak bir noktada birbirimize ne kadar yakın olur isek, ne kadar yakın olursak o kadar daha başarılı olacağımıza inanıyorum. Özellikle emlak sektöründe ben girdiğimde korkarak girmiştim. Çünkü çok çetin bir sektör. Ben bu ülkeye çok geç yaşlarda geldim. Hayatımda ilk defa bonjour dediğimde 34 yaşındaydım. Buradan sonradan öğrendiğim Fransızcayla ben bu yola çıktım. Ve tamamen bizim insanımızın desteğiyle emlakta ben tahmin edilemeyen noktalara geldim. Yani bir şekilde doğru zamanda, doğru mekanda, doğru insanlarla yola çıktığımızı düşünüyorum. Ve bu da başarıyı getirdi beraberinde.
Şimdi de aynı ışığa sahip insanları bütün Kanada genelinde, değil mi?
Tabii.
O yakadan bu yakaya bulabilme ümidindesiniz.
Tabii arkadaşlar hiç çekinmesinler. Zaten benim telefonum 24 saat açık. Her şekilde ulaşabilirler. Kesinlikle bir Bir sermaye yatırımı söz konusu değil. Sadece biz yetenekli arkadaşlar arıyoruz. Bir yetenek olsun, istek olsun ve bu işi sevebilsin. Ve özellikle yaklaşık çok büyük miktarlarda insan ihtiyacımız var. İş gücü ihtiyacımız var. İlgilenen olur da ararlarsa ben gerekli detayı kendilerine veririm.
Çok şey vaat ediyorsunuz yani. <laughs>
Kısmet diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Montreal'e buradan, Montreal'e sevgiler, saygılar.
Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizi her zaman takdir ediyoruz. Özellikle Montreal'de çok seviliyorsunuz. Bunu bilmenizi özellikle istiyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Buradan Montreal'e sevgiler, kolaylıklar herkese. Sağlam bir hafta diliyorum hepinize. Esen kalın. Türkçe haberler gücünüz olsun.